Selamlar arkadaşlar. Bugün Apple'la yaşamış olduğum bir teknik servis deneyimini sizinle paylaşmak için kamera karşısına geçtim. Olur da Apple marka bir ürün alır ve 6 aylık doğa kapsamı sürecinde bir sorun yaşarsanız sürecin nasıl işleyeceğini bu videoda izleyerek öğrenebilirsiniz. Bildiğiniz üzere 4 ay önce en pahalı sistemim diye bir YouTube videosu yapmıştım. Videoyu bilmeyenler şurada bulunan kartı tıklayarak izleyebilirler. Cihazı aldığım ilk ay sadece bir hafta kullandım. Bir hafta sonra 3 hafta yoktum. Döndüm Antalya'ya tekrar. Baktım bilgisayarın ekranında bir klavye izi var. Bana en son bu işlem bitti. Yani videonun sonunda öğrenecek olduğunuz değişim işlemi. Değişimden sonra verilen yeni cihazda da aynı durumun olmasını gözeterek ekran koruyucu yapmıştım. İyi ki yapmışım çünkü bunun ekranında da aynı çizgiden oluşmaya başladı. Ama ekran koruyucunun üzerinde. Neden ekran koruyucu yaptım? Çünkü akıllandım. Yani MacBook aldığınızda ilk yapmanız gereken şey aslında bir ekran koruyucu. Bunların hepsini daha sonrasında toparlayıp bir YouTube videosu yapacağım ama şimdi videoya kaldığımız yerden devam edelim. Bu ekran izle ilgili servise gittim. Antalya'da 3 tane Apple servisi var. Bunlardan bir tanesi Troy. MacBook'un dışında bulunan bütün aksesuar, telefon hepsine bakıyorlar ama MacBook'a bakmıyorlar. Ve MacBook aksesuarlarına yani mouse'a falan klavyeye de bakmıyorlarmış. Diğer iki servisten birisi KVK. Diğerinin adını vermeyeceğim. Çünkü bu servisten şikayetçiyim. Gördüler, orada kontrol ettiler. Dediler ki kullanıcı kaynaklı. Kullanıcı kaynaklı olduğu için ücretli işlem yapılabiliyor. Ben de ekran koruyucu takar devam ederim bir süre, başım ağrımasın dedim. Daha çünkü alalı bir ay olmuş. Taksidini bitirmemişim, sorun yaşıyorum. Sonra ekran koruyucu sipariş ettim. Ekran koruyucu bir gün içerisinde gönderildi Amazon tarafından. Hemen uygulamayı yaptık. Uygulamayı yaptığım arkadaşım da teknisyen. İkimiz birlikte bakıyoruz. Derken ekranın köşesine bir tane kalkık. Telefonun ekranına ekran koruyucu yapanlar bilir. Altında böyle bir toz tanesi kaldığında bir baloncuk oluşur. Tam ekran panelinin köşesinde böyle bir kalkıklık var. İnsan o izi görünce böyle tırnağıyla bir yoklamak istiyor refleks olarak ama biz ellemedik. Ya ekran koruyucu vardı. Bizim salaklığımız üstüne bir tane daha ekran koruyucu yaptık. Bunu fark etmedik. Ama zannetmiyorum böyle bir şey olacağını. Ya da gerçekten panelde bir sorun var. Emin olmak için servise götürelim dedik. Yine aynı servise götürdüm çünkü benim evimin yolu üzerinde. Geçerken uğradım. Baktılar. Zaten kayıt girişteki arkadaş da hemen böyle tırnağıyla orayı yoklamak istedi. Ben dedim ki dur elleme. İndir dedim, teknisyenin kontrol etsin. Çünkü o ellediği zaman orada bir katlanma izi olacak ve artık kullanıcı kaynaklı bir hata oluyor. Götürdü. Teknisyen dedi ki kullanıcı kaynaklı. Cihaz düşmemiş. Kenarında bir ezilme bir şey yok. Orada bir tırnak izi vesaire yok. Yani bu panele hiçbir şekilde bir müdahale yok. Oradaki o kabarcık neden olabilir? Kullanıcı kaynaklı ne yapmış olabilirim? Ben bunu söylüyorum. Çocuk suratıma bile bakmıyor. Böyle kafayı önüne eğmiş devam ediyor. Ben baktım olacak gibi değil. Tamam dedim. Çıktım. Apple Desteği aradım. Anlattım durumu. Dedim ki ben başka bir servis önerin bana. Oraya götürmek istiyorum. KVK'ya söylediler. KVK'ya götürdüm. Onlar da İstanbul'a yollayacaklarını, orada işlemlerin gerçekleştiğini ve sonucu bana bildireceklerini, ona göre işte cihazımı alacağım falan neyse artık. Sürecin böyle ilerleyeceğini söyledi. Verdim. Bir hafta sonra servisi aradım. Bilgi almak için hani ne yapılacak, ne edilecek, süreç nasıl ilerliyor bunu öğreneyim diye. Onlar da dediler ki cihazınızda evet bir sorun var. Size bir form yollayacağız. Bunun Amazon'dan talepte bulunacaksınız. Ama Amazon'un elinde bu üründen yok. Son 5 stok vardı. Birini ben aldım. Bu bir aylık süreç içerisinde diğer 4 cihazda satılmış zaten. Eğer Apple'dan almış olsaydım Apple direkt kendi tarafından değişim yapacaktı ya da üst modelini verecekti artık neyse. Konu kapanacaktı ama Amazon'dan aldığım için bana bir form iletileceğini, bu formla Amazon'a gitmem gerektiği söylenildi.
Ben de dedim ki Amazon elinde bu yok. Ben bununla gidersem piyasadan da ucuza aldım. Bana ücret iadesi yapacaklar. Ben bunu istemiyorum. Bana en azından cihazın ekranını değiştirin. Bu şekilde ilerleyelim dedim. Tamam dediler. Sonra cihaza parça sipariş edildi. Parça bekliyor'a geldi. Sonra işlem yapılıyor geldi. Sonra tekrar parça bekliyor. İşlem yapılıyor. Bu birkaç kere bu şekilde bana SMS yoluyla bildirildi. Ben de 3-4 kere aynı şey olunca 17. günü falan aradım. Dedim ki arkadaşlar hani ne yapıyorsunuz? Parça bekliyor, onarımına geçti. Parça bekliyor. Bu niye bu şekilde ilerliyor? Onlar da cihaza gelen parçanın uyumsuz çıktığını, bundan dolayı tekrar sipariş geçtiklerini falan söylediler. Tamam dedim, yine beklemeye devam ediyorum. Tüketici Hakları Korunma Kanunu 20 iş günü süre tanır teknik servis tarafına. Yani 20 gün içerisinde, bu 20 güne cumartesi pazar dahil değil. Sadece hafta içi olacak şekilde 4 haftayı tamamlar. Cihaz onarılamıyor, parça tedariği yapılamıyor. Böyle bir durum söz konusuysa 20 gün içerisinde cihazın muadili. Muadil demek şu: aynı markanın buna denk ürettiği başka bir cihazı varsa aynı özelliklere sahip, o olabilir. Üst model olabilir ya da ücret iadesi şeklinde teklifte bulunur müşteriye. Müşteri hangini seçiyorsa bu şekilde ilerler. Ama burada müşterinin eli biraz daha güçlü konuma geçmiş oluyor. Ama benim durumumda denge olmadığı için mecbur üst modele geçmek durumunda kaldılar. 25. iş günü Apple desteği tekrar aradım. Durumu anlattım. Anlattığım personel beni bir üst mertebedeki birine yönlendirdi. O üst mertebedeki hanımefendiyle görüşüyoruz. Bana anlattı durumu. Dedi ki söylediklerinizin hepsi teyit edilecek. Eğer söylediğiniz gibi çıkıyorsa bir gider pusulası sizin tarafınıza gönderilecek. Ama dedi siz bu sürecin sonunda kesinlikle mutlu olacaksınız. Ben bunu sağlayacağım dedi. Ben de tamam dedim. Bu gider pusulası size posta yoluyla yollanıyor. Bu tarafıma gönderilen gider pusulası. Bunun içinden iki tane kağıt çıkıyor. Bunlar da cihazın özellikleri yazıyor. Birisi size kalıyor, birisini Apple'a gönderiyorsunuz. O eski cihazınız size geldi. Kutusunun içerisine bunu doldurup imzalayıp koyuyorsunuz. Sonra kargo teslimat randevusu oluşturuluyor. Gelip sizden kargo ile cihazı alıyorlar. Apple'a gidiyor. Apple kontrolünü sağlıyor. Her şey doğruysa yeni cihazı size yolluyor. Ama bu süreç işte aşağı yukarı 3 hafta falan sürüyor. Ben zaten cihazı alalı bir ay olmuş. Bir ayda sorun yaşamışım. Bir ay öbür serviste beklemişim. Yani 25 iş günü diyorum ama 25 iş günü şu demek arkadaşlar. 5 hafta. Çünkü hafta sonları da var. 5 hafta dediğiniz zaten 35 gün falan yapıyor. Yani 10 gün de molalarla beraber geçmiş oluyor. 25 iş günü gerçekten benim için, bir müşteri için hiç hoş bir zaman değil. İlerleyen süreçte gider pusulası geldi. İşte cihazı yolladık vesaire. Üst model cihaz geldi. Üst model cihaz gelmeden ben ekran koruyucu ve cihazın dışına kılıf siparişinde bulunmuştum. Hemen gelir gelmez bunların uygulamalarını yaptım. Artık cihazın dışı da çizilmeyecek. Ekranına da az önce gösterdiğim gibi kendi ekranına en azından bir leke vesaire bir şey olmayacak. Bu sürecin sonunda M3 Max işlemcili bir laptoptan M4 Max işlemcili bir laptopa terfi etmiş oldum. Önceki bilgisayarda renk seçeneğim yoktu. Son kalan 5 ürünün 5'i de gümüş renkti. Siyah rengi yoktu. M4 Max'ta siyah olabilir mi dedim. En azından bunu hani talep edeyim. Çünkü diğer özelliklerini isteseniz de ücret de ödeseniz değiştirmiyorlar. Bana siyah olacak şekilde uzay grisi renginde yolladılar. Cihazı alır almaz işte dışına şu koruyucu kılıfı yaptım. Arkası önü.
Ekranında da ekran koruyucusu var. Konuyla ilgili cihazımın üst modelle değişmiş olması beni mutlu etti. Evet, doğru. Ama mutsuz olduğum konu şu. Bir aylık cihaza 2 ay serviste bekledim. Yani 3 ay sonunda sadece bir aylık bilgisayar kullanmıştım. Hatta bir ayın da bir haftası. Bilgisayarın parasını ödeyip alan benim ama benim elimde bu kadar süre vakit geçirmedi bu makine. Apple tarafında sürecin bu kadar uzun olması gerçekten sinir bozucu. Ama bana söylenildiği gibi eğer Apple tarafından satın almış olsaydım süreç çok daha hızlı ilerleyecekmiş. Umarım benim gibi siz de bir sorun yaşamazsınız ama olur da yaşarsanız süreci nasıl işleyeceğini videoda anlattım. Buraya kadar sıkılmadan izlediğiniz için teşekkür ederim. MacBook aldığınızda ilk yapılması gerekenler diye bir video yapacağım. Hatta almadan önce bunları sipariş edin. Bunları sipariş ettikten sonra bilgisayarı satın alın ki alır almaz hemen bunları takıp bu şekilde kullanmaya başlayın diye videoda belirteceğim. Bu videodan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğenerek daha çok kişinin bu videodan haberdar olmasını sağlayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.